Selam arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım kablosuz mikrofondan bahsedeceğim. Ben bu mikrofonları iPhone cihazımdan Instagram ve YouTube video çekimleri yapmak üzere aldım. Uygun bir fiyatlı ürün arıyordum. Bugünkü fiyatı üç yüz yetmiş liraydı arkadaşlar. Biraz araştırdım alırken. Ee, bu mikrofonların e, bakalım e, bu fiyata, bu uygun fiyata e, nasıl bir ürün almışım. Sizle beraber bunu inceleyelim. Ee, önce kısaca hemen bahsedeyim özelliklerinden. Ee, evet, bu kutusu bu şekilde. İki mikrofonlu olanı ben tercih ettim. Bunun tek mikrofonlu olanları da vardı. Ama ben iki mikrofonlu tercih ettim. Tercihimdeki en önemli özelliklerinden bir tanesi de arkadaşlar tak çalıştır özelliği olması. Ee, telefona takılan aparat sayesinde hiçbir program gerektirmeden direkt telefona taktığımız zaman çalışıyor arkadaşlar. Şarjlı olması, yani şu anda içindeki bu mikrofonun içine herhangi bir pil veyahut da vesaire değişebilen bir pil yok. Şarjlı, direkt laptopunuza ya da normal telefon şarj cihazından bağlayıp şarj edebiliyorsunuz. Çekim mesafesi arkadaşlar üzerinde zaten yazıyor. yirmi metreye kadar e, kullanılabilir diye yazıyor. Şarj süresiyle ilgili de yine e, baktım kitapçığında e, ve araştırdığım zaman da şarj süresinde yaklaşık üç saat dört saat arasında bir şarj süresi olduğu e, söyleniyor. Sadece mikrofonlardan bahsediyorum. Gürültü önleme özelliği bence e, önemli bir özellik. Umarım deneriz ve şimdi çalışır. E, malzeme kalitesine, e, fiyat performansına göre değerlendirelim. Şimdi sizle beraber kutuyu açıyoruz. Kutuyu açtığımızda karşımıza iki tane mikrofon, bir de e, telefonumuza bağlayacağımız bağlantı cihazı burada mevcut. Şimdi tek tek bunları açalım arkadaşlar. Evet, birinci mikrofon burada. Mikrofon üzerinde cızırtı önleyici, sesi temizleyici, süngeri, mikrofon bölümü. Arkasında şuradaki kıskacı ve şurada da açma kapama tuşu var. Evet, bu da gördüğünüz gibi ikinci bir mikrofonu. Şurada yan tarafında Type-C girişli, büyük ihtimal şarj etmek için şarj Type-C giriş bölümü var arkadaşlar. Bunda başka da herhangi bir şey yok. Son olarak da bu iPhone cihazımıza takacağımız aparat arkadaşlar. Başka neler var? Kablosu mütemadiyen şarj kablosudur diye düşünüyorum. Üzerinde zaten Type-C giriş olduğu yazıyordu. Gördüğünüz gibi e, mikrofonları şarj etmek için bu kabloyu kullanacağız.
Yani malzeme kalitesi olarak üç yüz yetmiş liraya alabileceğiniz performans açısından bence gayet iyi bir malzeme kalitesi var. Şimdi sizle beraber önce birinci mikrofonu, sonra ikinci mikrofonu takalım, deneyelim. Şu ana kadar ben sizle bu çekimi de iPhone telefonumdan yaptım. Şimdi durdurup tak çalıştır aparatını takıp bundan sonraki sesimi mikrofondan alacaksınız arkadaşlar. Bakalım şu andaki sesim mi yoksa mikrofon taktıktan sonraki sesim mi daha temiz ve daha düzgün. Evet, buradaki yeşil ışık yandı. Mütemadiyen bu e, sesimi kaydetmeye başladı arkadaşlar. Bundan sonraki sesimi buradaki mikrofondan dinleyeceksiniz. Şimdi bu mikrofonu kapatayım. Diğer mikrofonu açayım. Bakalım diğer mikrofon çalışıyor mu? Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda da yeşil ışık yandı. Yeşil ışık yandığına göre şu anda çalışıyor gösteriyor. Şimdi de bu mikrofonu çalışması gerekiyor. Şimdi bunu ben yakama takıyorum. Bundan sonraki konuşmayı ve ses kalitesini siz duyun diye. Şu anda mikrofon yakamda ve e, şu andaki sesleri bu yeni almış olduğum e, K dokuz kablosuz wireless'li mikrofondan duyuyorsunuz arkadaşlar. Biraz önceki e, videonun başındaki konuşmalarım Apple'ın kendi e, telefonundaki e, mikrofondan, şu andakiler ise yeni aldığımız bu cihazdan. Dışarıda e, mikrofonların fiyatlarını az çok biliyorsunuzdur. E, bunu bu işler hep e, kaliteyle alakalı. Eğer e, üç bin liralık, dört bin liralık, beş bin liralık mikrofon setlerini kullandığınız zaman tabii ki ses çok daha başarılı çıkacaktır. Ama e, şu anda bu üç yüz yetmiş liraya aldığımızda basit çekimlerde, dış çekimlerde kullanabileceğiniz bir e, mikrofon seti oldu. Genel olarak baktığınız zaman e, fiyatına göre e, gayet uygun olduğunu düşünüyorum. E, iki kişilik YouTube çekimlerinizde ya da röportajlarınızda rahat rahat bence kullanabileceğiniz bir e, mikrofon. Zaten şu andaki sesimden de e, diğer ilk videonun başındaki sesi birbirine e, kıyas yapabilirsiniz. Umarım e, video e, işinize yaramıştır. Umarım bir fikir sahibi olmuşsunuzdur. Arkadaşlar, videoyu beğenirseniz ve beni takip ederseniz mutlu etmiş olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.